Efendim, günün önemli gelişmelerinden birini daha sizin dikkatinize sunmak için buradayım. Hepinize merhaba. İngiltere ilginç bir şekilde kalıcı siyasi istikrarsızlığın içine sürüklenmiş durumda. Bu gerçek anlamıyla iyice incelenmesi ve nedeninin niçininin çok iyi değerlendirilmesi gereken bir konu. Çünkü İngiltere biliyorsunuz Brexit'ten sonra, yani Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra Boris Johnson liderliğinde, o dönem Başbakan Boris Johnson iken, hatta işte o sırada tam da bu uygulamalara tam geçeceklerken bir de Covid-19 salgınıyla karşılaştılar. Neyse, KÜRESEL BRİTANYA kavramı çerçevesinde yeni bir devlet ideolojisiyle karşımıza çıktı. Nedir bu KÜRESEL BRİTANYA? Daha önceki videolarımda da belki de Türkiye'de bir tek ben aktardım sizlere. KÜRESEL BRİTANYA eski bir sömürge gücü olan ve hala daha Avrupa'nın Fransa ile beraber Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki daimi üyesi ve NATO içinde de Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa ile beraber nükleer gücü olan bir devlet, Birleşik Krallık. Birleşik Krallık'ın özellikle İngilizce konuşan devletler bazında çok farklı bir yeri olması nedeniyle Anglo-Amerikan diye adlandırdığımız bir özel çekirdek bir de ittifakı var. Bu da Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık yani İngiltere, Avustralya, Kanada ve Yeni Zelanda'dan oluşuyor. Bu İngilizce konuşan devletlerin oluşturduğu bu beşli ittifak esasında Amerika ile İngiltere'nin birlikteliğinde şu anda dünyanın görebileceği en güçlü ittifak. Yani bunlar güçlü bir yapıyla dünyayı yöneten, küresel sistemi yöneten, kim yükselecek, kim inecek, kimin başına kim gelecek falan, yani o kadar güçlü bir ittifaktan söz ediyoruz. Fakat İngiltere bu KÜRESEL BRİTANYA çerçevesinde bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri ile de o ittifakın bünyesinde Ukrayna Savaşı'nda çok öne çıkan bir devlet oldu. Yani Boris Johnson 2 kere veya 3 kere gitti Kiev'e savaş sırasında.
Ben Wallace Savunma Bakanı, o zamanki Dışişleri Bakanı, şimdi bugün istifa eden Başbakan Liz Truss. Yani bunlar şahin politikalarla resmen Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında adeta Ukrayna topraklarında savaşa girdiler. Ve fakat ne olduysa zaten ondan sonra olmaya başladı. Önce Boris Johnson son derece güçlü bir portre çizerken partisi içindeki bir takım skandallar, kendi katıldığı partilerde o hani siyasi partilerin dışındaki görüntüleri falan derken bir baktık İngiliz demokrasisinin şöyle bir durumu var. İngiliz demokrasisinde parti yönetimi her şeyin başında geliyor. Yani partinin başkanı ve hatta başbakanı olmanız parti yönetiminin üstünde olmanız anlamına gelmiyor. Böyle bir durumu var İngiltere'de. Mesela o 12 kişi geliyorlar, diyorlar ki ya senin bu başbakanlığı yapman pek hoş olmadı. Sen bu işi başaramadın. Biz yeni bir başkan seçeceğiz. Sen şimdi yeni başkan seçilene kadar idare et. O yeni başkanla biz partiyi ve mesela Muhafazakar Parti için konuşuyorum, partiyi yeni bir rotaya sokacağız falan diyorlar. Adam da gidiyor Downing Street 10 numarada çıkıyor milletin önüne ve diyor ki ben partimden gelen çağrı üzerine istifa ediyorum. Şimdi Boris Johnson böyle gitti işte. Yani bu anlattığım gibi gitti. Orada böyle bir demokrasi var, öyle bir demokrasi anlayışı var. Ona göre gitti. Yerine kim geldi? Rishi Sunak'la Liz Truss arasında çok ciddi bir yarış oldu. Rishi Sunak esasında İngiliz kan itibariyle, genetik itibariyle İngiliz değil ama maliyeci ve bir İngiliz'den daha İngiliz. Yani zaten o noktalara gelmek için İngiliz'den daha iyi İngiliz olmanız gerekiyor. Fakat ben baştan da söyledim, o dönemdeki videolarıma bakarsanız, İngiltere zaman zaman böyle çok böyle kriz anlarında güçlü kadın portresi arar. Mesela Margaret Thatcher 1980 yıllarının başında İngiltere'de iş başına geldiğinde İngiltere döküm döküm dökülüyordu. Öyle bir dökülüyordu ki kapatılmış olan maden ocakları vesaireden dolayı ülkenin kuzeyindeki bazı şehirler hayalet şehre dönmüştü falan. Fakat Demir Lady geldi Margaret Thatcher, 12 yılda bayağı toparladı ülkesini. Bir de Falkland Savaşı'nı kazanmıştı. Şimdi böyle bir kadın portresi üzerinden baktığınız zaman Liz Truss'ın geleceğini tahmin etmek hiç de şaşırtıcı değildi. Ben yani o tahminimde çok büyük bir siyasi analiz zaferi kazanmış değilim. Çünkü görünen köy yavaş yavaş kılavuz istememeye başlamıştı. Ama beni de şaşırtan olay Liz Truss'ın 44 gün içinde çöpe atılması oldu. Bu çok enteresan. Yani şimdi tamam beklenmedik vergi, detaylara girmeyeceğim yani bir Türk vatandaşı için ne yaptığını etti değil ama şunu söyleyeyim yani beklenmedik vergi reformları, vergi indirimleri, borsayı ve genel piyasayı yere çakan bazı kararlar, Maliye Bakanı'nı görevden almalar falan ciddi bir ekonomi yönetiminde ciddi bir istikrarsızlık ve çok ciddi bir yere çakılış oldu. Öyle ki yani İngiltere 2 gün önceki bir Avam Kamarası toplantısında Liz Truss döküm döküm döküldü. Yani hiçbir şey yapamadı. Ve bu arada çok kıdemli bir siyasetçi olan İçişleri Bakanı'nın çok sert bir açıklamayla istifası devamını getirdi. Zaten o istifa gelince de Muhafazakar Parti şey oldu. Bir dakika dedi, burada bir hikaye dönüyor. Muhafazakar Parti'de Bradley diye bir adam var. Bu tür konularda o görevli, onun makamı. Liz Truss'la bir görüşmeleri oldu ve Liz Truss ben özür diliyorum dedi. Önce bu ekonomik kararların yarattığı büyük kaostan dolayı herkesten özür diliyorum ama ben istifa etmeyeceğim demişti. Fakat çıktı o Muhafazakar Parti'den gelen talep doğrultusunda şu anda dedi beni partim meseleleri toparlamak için ve belli bir görevle buraya getirmişti ama benim yaşadığım sorunlar bu görevi yerine getiremeyeceğimin açık bir örneğidir. O yüzden istifa ediyorum dedi. Şimdi yeniden Muhafazakar Parti bir lider seçecek. Büyük bir olasılıkla Rishi Sunak, Pakistan asıllı favori olarak gösteriliyor. Ama ben yine de İngiliz demokrasisinin o kadar yüksek değerler <laughs> taşıdığına inanmıyorum. Evet, bir Müslüman mesela Londra Belediye Başkanı olabilir ama İngiltere Başbakanı olmasına izin verir mi sistem, vermez mi? Onu zaman içinde göreceğiz. Peki nereye geliyoruz? Şuraya geliyoruz. Bir defa ekonomide alınan yanlış kararlar ve bu yanlış kararların sonucunda ekonominin iflas noktasına veya toplumun taşıyamayacağı ölçekte ağır bir krize yönelmesi halinde kim olursa olsun siyasetçi onun bedelini ödemek zorunda.
Bunu İngilizler bize Boris Johnson'dan sonra Liz Truss'ı da tarihin siyaset mezarlığına yollayarak göstermiş oldular. İkincisi, küresel Britanya acaba birilerinin işine mi gelmiyor? O da ayrı bir tartışma konusu. Amerikalılar bu konularda biraz şeydirler, problemlidirler. Yani İngiltere'yi iyi bir ortak olarak görmeyi her zaman isterler. Avustralya'yı, Kanada'yı, Yeni Zelanda'yı hep beraber olalım ama birinin aşırı güçlenmesi, bir Avrupa gücünün aşırı güçlenmesi veya fırsatlardan yararlanarak orta ölçekli bir süper güç pozisyonu yakalamaya çalışması ve hatta bu çabalarının Fransa'yı da tetiklemiş olması büyük bir olasılıkla Washington çevrelerinde hoş karşılanmamış olabilir. O yüzden birdenbire İngiltere istikrarlı bir yükseliş ve küresel güç olma yönündeyken, daha doğrusu orta ölçekli bir süper güç olma yönündeyken birdenbire karışmıştı gözüküyor. Ve bu karışıklığın tabii ki Ukrayna Savaşı'na da kadar uzanacak bir tsunamisi olabilir mi? O da büyük bir soru işareti olarak karşımızda. Çünkü bu tür demokrasilerin arkadaşlar iç politikaları da dış politikalarını belirler. Yani mesela geçen gün Demokrat Parti'den bir senatör çıktı, dedi ki eğer dedi şimdi Kasım ayında yapılacak bu ara seçimlerde senatoyu Cumhuriyetçiler ele geçirirse Cumhuriyetçilerin ele geçirdiği bir senatodan Ukrayna yardımlarını nasıl geçiririz diye bir laf etti. Bütün Ukrayna ayağa kalktı. Arkadaş siz ne yapıyorsunuz? Yani bizim kaderimiz Amerika'nın iç siyasetine mi bağlı diye böyle bir ortalığa ayaklandırdı Ukraynalılar ama böyle. Yani eğer Cumhuriyetçi Parti Joe Biden'ın Ukrayna politikasını enterne etmek istese ve de ara seçimde Senato'da çoğunluğu sağlasa Ukrayna'da yanacak. Öyle bir durum. Anladığımız kadarıyla İngiliz iç siyasetinde böyle bir sorunla karşı karşıyayız ve bu sorunu nasıl çözecekler göreceğiz. Türkiye için nedir? Türkiye, İngiltere, Erdoğan İngiltere ilişkilerini çok önemsiyor. Boris Johnson'la çok iyiydiler. İngiltere Boris Johnson döneminde Türkiye'ye gereken destekleri günü geldiğinde yapan bir görüntü sergilemiş idi.
Liz Truss'la daha henüz bir temas <laughs> olmadan gitti. Oradaki istikrarsızlık Türkiye'nin Avrupa ve denge politikalarını, NATO ve Avrupa Birliği'ne dönük politikalarını kökten etkiler. İngiltere'nin özellikle Erdoğan hükümetleriyle arası her zaman iyi oldu ve büyük bir sorun yaşanmadı. Ama şimdi büyük bir kriz var. Bakacağız. Hoşça kalın.